Bu kadar yol gidiyoruz. Ama biliyorum ki eli boş döneceğiz.
Birkaç gün sonra bu katıksız ekmeği bile bulamayacağız.
Yolun ne kadar tehlikeli olduğunu biliyor musun? Yırtıcı, zehirli hayvanları, haydutları bir düşünsene.
Siz on bir kardeşsiniz. Hepiniz korkusuz ve güçlüsünüz. Endişelenmeye gerek yok. Yolculuk için yanına alman gerekenleri hazırladım. Ekmek de pişireceğim sana.
Sizin için olmasaydı bu yolculuğa çıkmazdım. Annenize yardım edin. Eve ve koyunlara iyi bakın.
Biz de artık adam olduk baba. Sizinle gelsek olmaz mı?
Hayır oğlum. Amcalarınla anlaştık. Hiçbirimiz çocuklarımızı yanımıza almayacağız. Hem siz daha çok genç, deneyimsiz ve yolun başındasınız. Tehlikelerden habersizsiniz. Böyle bir yolculukta tecrübe çok önemlidir.
Yine de çok dikkatli olun. İşittim ki haydutlar pusuya yatıyor ve kervanları yağmalıyorlarmış.
<laughs> on bir güçlü kuvvetli kardeşe kim saldırmaya cüret eder? Hem bazı Kenanlılar da bize eşlik edecekler. Ohat, Çerşun, Kahat, evi ve hayvanları size emanet ediyorum. Size güvenerek bu yolculuğa çıkıyorum.
Ben gidip yolculuk için hazırlık yapayım.
Teşekkür ederim.
İçinde bir miktar ekmek var. Daha fazla yoktu.
Bu kadar yeter.
Altınlarını iyi bir yere gizledin mi?
Merak etme. Güvenilir bir yerde. Gerçi bu yolculuktan pek ümitli değilim ama...
Rubin, bu yolculuk için bu kadar binek yeterli mi?
Yeter sanırım. Gidince bineriz. Dönüşte de buğday yükleriz. Evet, onları hallettiğimiz zaman işimiz bitmiş olur.
Tabii eğer buğday varsa.
Biz de sizinle geliyoruz. Diğer Kenanlılar da hazır sizi bekliyor.
Daha iyi. Sayımız ne kadar çok olursa o kadar az tehlikeyle karşılaşırız.
Uzun yol tehlikesi başlı başına bize yeter. Yeter ki eli boş dönmeyelim.
Allah'a tevekkül ediyoruz. Biz elimizden geleni yapacağız.
Kardeşlerim, kendinize iyi bakın.
Elimizden geleni yaparız.
Siz de evimize ve çocuklarımıza dikkat edin.
Sen kardeşlerinle gitmeyecek misin?
Onlarla gitmek istiyorum. Ama biliyorum ki babam buna izin vermeyecek.
Sen söyle. Belki izin verir.
Bilemiyorum.
Hoş geldiniz yavrularım. Hoş geldiniz evlatlarım.
Baba, biz gitmeye hazırız. Bize izin veriyor musun?
Baba, eğer izin verirsen ben de kardeşlerimle gidebilir miyim?
Hayır, gerek yok. Sen burada benim yanımda kal. Kardeşlerin yokken ailemizin işleriyle ilgilen.
Allah'ın peygamberi nasıl uygun görürse, yolculuk için bize bir tavsiyeniz olacak mı acaba?
Bu yolculukta başınıza gelecek olayları kötüye değil, iyiye yorun. Her şeyde bir hikmet vardır.
Bizim için dua et baba.
Allah'a ısmarladık baba. Allah'a ısmarladık.
Benim için dua edin.
Elimiz dolu döneceğimizden emin olun.
Allah'a ısmarladık baba.
Allah'a ısmarladık baba.
Yola çıkıyoruz.
Kendinize dikkat edin.
Allah'ım, başarılı olsunlar ve sağ salim geri dönsünler.
Amin.
Bu tarlalar şimdi kuru. Ama yakında kıtlık sona erecek. Burası çok sayıda çiftçi için biçilmiş kaftan olacak. Şu anda bütün bu araziler Mısır devletine ait. Burayı arazisi olmayan çiftçilere dağıtmalıyız. Kendileri için toprağı işlesinler ve devlete vergi versinler.
Bu çok güzel.
Bu durumda köleler toprak sahibi olacak.
Evet, evet. Kenan ülkesinde durum nedir bilmiyorum. Bu kıtlıkta ne yapıyorlar? Keşke babam ve kardeşlerim burada olsaydı ve bu uçsuz bucaksız arazilerde tarım ve hayvancılıkla uğraşsaydı. Büyük Nil Nehri bu şekilde kuruduysa, Kenan'ın durumu vahimdir.
Babil komutanları ve ticaret erbabına selam. Buğdayları nereden temin ettiniz?
Merhaba size. Mısır'dan aldık. Siz de gidin. Eli boş dönmezsiniz.
Mısır'a daha çok var mı? Mısır'ın gözetleme kulelerini görmüyor musunuz? Fazla bir şey kalmadı.
Minnettarım. Yolunuz açık olsun.
Acele edin! Daha çabuk hareket edin!
Şimdi ne oldu?
<laughs> Şimdiye kadar pek ümitli değildim. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.